Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Tamam. Hoş bulduk.
Sizi Londra'ya hangi rüzgar attı? Ee, karşılaştık burada güzel parkların birinde.
Vallahi oğlumuzun okulu attı o rüzgarı bize. E, Oğlumuz geçen sene burada e, Art Educational School s- e, e, neredeydi yeri? E, Chiswick'te pardon.
Chiswick'te bir sanat okulu.
Sanat okulunun imtihanına girdi, kazandı. E, bu sene onun okulu başladı. E, biz de buraya geldik. O- Oğlanın rüzgarıyla diyelim, annesiyle beraber.
Evet, nasıl? Hı?
E, oğlum burada kalıyor.
Evet, peki nasıl bir program var, e, burada Londra'da? Bugün kaçıncı gününüz? Ne kadar kalacaksınız?
Valla e, ailem sene başından beri buradalar. Ben bir haftalığına geldim. Ben arada sırada gidip geleceğim. Yani e, mantık olarak e, doğru yolu bulduğumuza inanıyorum ama e, duygusal olarak <laughs> biraz karmaşık şeyler yaşıyorum.
<chuckles>
O da oğlumuz içindir her şey.
Evet.
Doğru, doğru.
Peki bu konserleriniz oldu Amerika'da, diğer ülkelerde de Almanya'da da biliyoruz.
Evet, Almanya'da, Amerika'da oldu konserlerimiz.
Ee,
Neden burada da olmasın? Biz de burada bir, bir konser vermek istiyoruz ama inşallah organizasyona bağlı bir şey. Aslında geçen sene olacaktı. Ee, organizasyon bozukluğundan dolayı galiba iptal edildi. Ama burada da konser vermek isteriz. beş yüz bin Türk yaşıyor burada.
Ya.
evet.
Onlarla buluşmak ister M F Ö. Neden olmasın? İnşallah.
Çok güzel. Peki sizin de çalışmalarınız var. Londra'da bunu sürdüreceksiniz.
E, çok isterim tabii, sürdürmek çok isterim.
Neler yapıyorsunuz?
Kimse boş oturmak istemez doğrusu. Ama bir, şu anda bilemiyorum.
Kısaca bahsedebilir misiniz?
Yani şu anda biz daha bir çok yeniyiz ve tabii yeni olmak bir kar- duygusal karışıklık da getiriyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Özkan'ın da dediği gibi. Yani yapmak istiyorum ama şudur diyemeyeceğim açıkçası. Kısmet diyorum.
Peki Londra'dan aldığınız bir ilham var mı?
Göreceğiz.
Buradaki hava, yaşantı nasıl?
Ben zaten Londra'yı çok severim. Ben yetmiş altıdan beri gelirim Londra'ya.
Yıllardan beri hep gelir. yetmiş altıdan beri gelir.
Yani bir şehre öyle otuz beş senedir gelince bir, bir şey demek oluyor bence yani. Onun, oğlumuzu da çok burada okusun.
Ne güzel.
Çok is-, ben istedim doğrusu. Eğitim sistemini de beğeniyorum. Ee, İngil-, bu, Londra'da yaşamak bilirsiniz. Rahat da bir şehirdir.
Otobüse biniyorum. Ne güzel. O benim için çok önemli bir şey.
Evet, bunu <laughs> duyunca.
<laughs> otuz beş yıldır ot- otobüse binemedim.
Bir tek şu var tabii. O da diyor şimdi bizim Türkler diyor ama orada da hava çok soğuk. E, diyorum her güzelin kusuru olacak. <laughs> O, o kadar olsun yani. Bir fazlası eksiği yağmur olsun ama burada yaşamak güzel ama hep mi? Yok. Gidip gelmeli.
Evet, doğru.
Gidip gelmeli işte.
Doğru.
Dedim ya, otobüse binmeyi özlemişim. otuz yıldır otobüse binemiyorum. Hiç olmazsa duraklarda bekliyorum. Kartımı aldım bakın.
Bakalım kartınıza.
Otomatik.
<laughs>
Nerede kartım?
<laughs>
Kartımı.
Oyster kartı var, evet.
Evet.
Oo, çok güzel.
Bununla geçiyorum.
Oyster kart, evet.
Oyster kartla.
Evet.
Oturuyorum. Kitabımı okuyorum. Oh. Ne güzel. Londra'yı seyrediyorum üst kattan. Çok güzelmiş.
<chuckles>
Burada yapabiliyor musunuz çalışmalar?
Harikaymış.
Herhangi bir, e, beste çalışmaları olabilir mi?
Vallahi burada sadece e, beynimi boşaltmaya geldim. Ailemle beraber oldum. E, özledim çünkü onları çok.
Doğru, doğru.
E, tekrar işte bir hafta sonra gideceğim. E, konserlerimiz başlayacak. Burada bir çalışma yok ama M F Ö olarak burada bir konser vermek istiyoruz. Canı gönülden.
İnşallah, inşallah.
Duyurulur.